Yapacağınız şey ne? Şimdi önemli konulardan bir tanesi bu. Çünkü özellikle işte e, yaklaşık bir, bir buçuk sene kadar önce İnanlar İnşaat'ın e, ve sonrasında Fikirtepe'de bazı inşaat firmalarının mağdur ettiği vatandaşlar e, ortaya çıkınca bu durumun çok fazla olduğunu fark ettik. Yani sadece İstanbul bazında konuşmuyorum. Farklı farklı illerden e, farklı farklı şekilde bu durumun ortaya çıktığını e, duymu, duyuyoruz, görüyoruz. Medyada da görüyoruz. Şimdi durum nasıl? Şöyle, başta bahsettiğim şekil şartına uygun olarak yapılmamış sözleşme. Örneğin işte ee, konut finansmanı kredi şey pardon bağlı kredi, e, taşıma satış vaadi sözleşmesi yapılıyor. Ancak noterde yapılmıyor ve tapuya şerh edilmiyor. Ya da noterde yapılıyor, gene tapuya şerh edilmiyor. Böyle bir durum var. Tüketici ödemelerini tamamlamış, konut kendisine teslim edilmemiş veya edilmiş ancak tapusu devredilmemiş. Böyle bir durum e, söz konusu olabiliyor. Ve aynı zamanda inşaat firması da bu e, taşınmazı kendi e, mal varlığındaymış gibi bir banka lehine ipotek tesis ettirmiş ya da bir kredi sözleşmesinin teminatı olarak göstermiş olabiliyor. Böyle bir durumda tüketicinin gidebileceği iki yol var. Birincisi, e, banka ve inşaat firmasına karşı birlikte bir tapu iptal tescil davası açabiliyor. Bunu yerel mahkemeler birlikte görülmesini kabul ediyor ve şunu talep ediyor tüketici, şunu ta- ta- talep edebiliyor tüketici. E, T M K bin yirmi dördüncü madde çerçevesinde bankanın bu ipoteği koyarken dairenin kendisine satışının bilin, bilin, bil, satışını bildiğini veya bilmesi gerektiğinden yola çıkarak bu ipotek tescilinin yolsuz tescil hükmünde olduğunu, kendisinin konut satış vaadi sözleşmesinden kaynaklı haklarının daha önce ortaya çıktığını ileri sürerek konutun, taşı konutun tapusunun kendi adına ipoteksiz bir şekilde tescilini isteyebiliyor. Nitekim son dönemde bununla alakalı yerel mahkemelerde bahsettiğim şekilde tüketici lehine kararlar vermeye başladı. Ee, ancak ne yazık ki henüz bir yüksek mahkeme kararı, benim rast geldiğim bir yüksek mahkeme kararı bu konu hakkında e, önüme gelmedi. Haberim yok <laughs> diyeyim o zaman. Bankaya karşı açılacak davalarda dikkat edilmesi gereken hususlar neler? İpoteğin fekki talepli bir dava açıyorsak, aynı zamanda tapu iptal tescil talepli. O zaman dikkat edilmesi gereken şeyler şunlar. Birincisi, bu banka e, bir senet kabulü yapmış mı söz konusu projeden? İkincisi, bağlı kredi kullandırmış mı? Garantör bir banka mıymış? E, veya Taşınmazı ilişkin ipotek tesis işlemi yaparken bir ekspertiz incelemesi yapmış mı? Çünkü genellikle şöyle oluyor. Örneğin e, somut konuşacağım. iki bin on iki yılında bu taşınmaz tüketiciye teslim edilmiş ancak iki bin on dört iki bin on beş yılında inşaat firması tarafından bir krediye teminat olarak gösterilip bu banka lehine ipotek tesis edilmiş olabiliyor. E, bu durumda şuraya e, şu şekilde bir iddia ile gidilebilir. Bankanın özen yükümlülüğünden dolayı bir inceleme yükümlülüğü var. Çünkü hani Yargıtay şunu diyor. Normal bir ticaret ticari şirketin bile basiretli davranması yükümlülüğü varken bankanın olağanüstü bir özen yükümlülüğü var ve bir kredi sözleşmesine e, kredi sözleşmesine konu edilen bir e, ipoteğin tesis edilirken bir inceleme yapılması gerekir ve eğer bir inceleme yapıldıysa, yapılması yapılması durumunda e, orada birinin halihazırda birinin oturduğu ortaya çıkacaktır şeklinde bir iddia ile gidilebilir bankanın e, karşısına veya e, şu da denebilir. Halihazırda bu banka inşaat firmasına kredi verirken bu e, inşaat firmasının e, mali tablolarına göz atmak zorundadır ve mali tablolarına göz atıldığı zaman bu giriş çıkışlar ve dairenin satışına ilişkin bilgiler yer alacaktır şeklinde e, bir iddiayla da gidilebilir. Örneğin eğer bahsettiğimiz senet ödemeleri bir banka vasıtasıyla yapıldıysa, yani gayet şey, ön ödemeli konut satış vaadi sözleşmesi çerçevesinde alınan senet ödemeleri bir banka vasıtasıyla yapıldıysa, senet kabulü yapan bir bankaysa bu ipoteği koyan banka, e, halihazırda senet kabulü yapan bir bankadır. Dolayısıyla satıştan haberdar olabilir ya da haberdar olma ihtimali bulun, bulun, haberdar olma ihtimali vardır şeklinde bir iddia ile gidilebilir. Bu dava uzun ve meşakkatli bir dava. Evet. Bu davayı açmak yerine tüketicinin gidebileceği başka bir hakkı daha var. Gene e, sözleşmeden dönme yoluna bu tüketici gidebilir. E, ödediği bedelin iadesini talep edebilir eğer bu mümkün değilse. E, yani hatta şunu dahi isteyebilir. Atıyorum taşınmazı yüz bin T L bedelle satın almış ancak zaman içerisinde bu taşınmazın e, değeri fazlaca arttı. Atıyorum e, raiç bedeli yüz bin liraya alınmasına karşın raiç bedeli şu anda taşınmazın beş yüz bin lira civarında, öyle bir artış söz konusu olmuş. Raiç bedelde gene e, tüketiciyi mağdur eden inşaat firması tarafın, e, inşaat firmasından istenebiliyor. Bunun haricinde Eğer bağlı kredi sözleşmesiyle alınan bir taşınmaz varsa gene bankaya karşı bir dava açmayı, bankaya karşı ipoteğin fekki talepli bir e, bir dava açmak yerine bağlı kredi sözleşmesini e, imzalayan ve konut finansmanı kredisi kullandıran bankaya karşı bağlı kredi sözleşmesinden doğan sorumluluğuna gidilebilir. O bankaya karşı bu şekilde bir dava da açılabilir. Toparlayacak olursam e, eğer konutun üzerinde, konutun tapusunda bir ipotek veya haciz şerhinin olması durumunda bizim tavsiyemiz bir an önce hukuki yollara başvurulması diyelim ve burada sonlandıralım.